Dörtlükten ziyade çok kısıtlı değilse ama hayata dair iyimserlikle ilgili bir şiir seçmiştim.
Peki, peki nasıl isterseniz.
Müsaade olursa onu paylaşayım istiyorum.
Peki, buyurun.
Yani sabah kuşağına uygun düşer diye bütün gece bunu hazırladım çünkü.
<laughs> Tamam, dinliyoruz sizi.
Hayat güzeldir diyeceğiz. Sıradan bir gün olmasın başlayan. Güneş daha bir parlak, daha bir sıcak doğsun üstümüze. Kalabildiğin kadar nefessiz bırakıp kendini, sonra kıymetini düşünüp tadını çıkararak oksijenin derin bir nefes al huzurla. Bırak sahip olamadığın şeyleri bir kenara. Sahip olduklarını düşün, farkına var ve sev, hisset onları. Sonra geç ayna karşısına, kendine bak. Gören gözlerini, konuşan dilini, ellerini, düşünebilen beynini düşün. Ve yürüyen koşan ayaklarını hisset. Senin sahip olamadıklarını değil, senin sahip olduklarına sahip olamayanları düşün. Körleri, dilsizleri, sakatları ve en önemlisi kendini bile fark etmekten aciz, her şeyden bir haber, beyin özürlü yaşayan zavallıları düşün. Dön ve sor kendine. Dünyaları verseler verir misin gözlerini? Yaşayabilir misin mahkumken bir sandalyeye? Durabilir misin düşünmeden, sevmeden, özlemeden? Ve fark et artık sen her şeye rağmen şanslılardan birisin. Ve yine fark et ki dostum, hayat her şeye rağmen güzel ötesi güzeldir. Yeter ki kıymetini bilesin. Bütün bunlardan sonra artık sen de yarınların ilk sabahına mutlu, umutlu başlayabilir ve bütün sabahlarını sıra dışı kılabilirsin. Unutma, iyimserliğin kötümserliği galebe çaldığı her yaşam mutluluğa gebedir. Düşünürsen sen de fark edersin.
Çok teşekkür ediyoruz Taner Erdem size.
Rica ederim efendim.
İnternet sitemizi bir kez daha verelim. www.hattattaner.com'dan hat sanatı ile ilgili merak ettiklerinizi öğrenebilirsiniz. Çok teşekkürler.
Rica ederim efendim.
Atatürk ve